Merhabalar herkese. 19 Kasım'da Boğa burcunun 27 derecesinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Şu an ışıklar altındayım. <laughs> Yoğun güneş böyle yüzüme vuruyor. Aslında böyle gözüktüğü gibi çok da parlak, aydınlık bir ay tutulması olmayacak. Yani ay tutulmalarında zaten genel olarak bir gerginlik, bir stres, böyle ani bitişler, ani başlangıçlar yaşıyoruz. Fakat bu ay tutulması biraz daha farklı olacak. Önümüzdeki 3 yılın fragmanını yaşamaya başlayacağız. Şöyle söyleyebilirim. İlk 6 ay çok fazla yoğun hissedilecek bunun etkileri. İşte ciddi krizler yaşanabilir, yeni mutasyonlar çıkartabilir. Boğa burcundaki ay tutulması boyun ve boğaz bölgesiyle ilgili hastalıklar ortaya çıkartabilir. Boynunuza, işte boğaz bölgenize, yediklerinize, içtiklerinize dikkat etmeniz gereken bir süreç. Şimdi aynı zamanda Boğa burcu zaten yeme ve içmeyle de ilgili olduğu için burada sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Önümüzdeki 15 gün ciddi bir iştah açıklığı yaşanabilir. O yüzden kilo alabilirsiniz. Bazı sağlık problemleri yaşatabilir. Burada dikkatli olmakta fayda var. Boğa burcunda bir ay tutulması diyoruz fakat bu Algol etkili bir tutulma olacak. Şimdi Algol nedir? Tehlikeli bir tutulma diyoruz biz buna. Algol ve ay karşılıklı olacak. Yani birlikte olacaklar, bir kavuşumda olacaklar. Burada önümüzdeki 3 yılın fragmanı dedik. İlk 6 ay yoğun bir şekilde etkileyecek bizi. Özellikle bir ay çok ciddi etkilenebilir. Burada sabit yıldız mitolojide Medusa ile ilgili aslında. Medusa'nın gözyaşları, yani haksızlığa uğrayan bir kadını ve kadının öldürülmesinden söz ediyor. Mitolojik olarak da okuyup araştırabilirsiniz burada. Medusa hem öldürmeyle hem de dirilmeyle ilgili aslında. Yani bir kurtarıcı görevi de görüyor. Burada bizim tabiri caizse aslında kafamıza vura vura bize bir şeyler öğretecek. Yani biz istesek de istemesek de hayatımızda bir şeyler başlayacak ve bitecektir. O yüzden bunlara hazırlıklı olmakta fayda var. İyi tarafı hiç mi yok? Tabii ki de var. Bir şeylerin farkına varmaya başlayacağız. Hem toplumsal olarak hem de bireysel olarak bir farkındalık yaratacaktır. Bu dönemde yeraltı olayları, işte depremler, toprak kaymaları gibi şeyler çok fazla gündeme gelebilir. Bölgeleri zaten dünkü videomda paylaştım. Oradan okuyabilirsiniz. O yüzden de yine dikkatli olmanızda fayda olacaktır. Şimdi burada Algol ay ile tutulma etkisinde olduğu için ciddi bir kıskançlık, öfke krizi yaratabilir. Tutkumuz çok üst seviyede olacak. Aslında tutkulu bir süreç yaşayacağız burada.
İhtiras, aşk, böyle kıskançlık, öfke hepsi birbirine karışacak. O yüzden ikili ilişkilerde sakin olmakta, karşı tarafı dinlemekte, anlamakta fayda var. Şimdi dürtü kontrolü burada çok önemli olacak sevgili arkadaşlar. Dürtülerimizle hareket etmek isteyeceğiz. Yani işte yalan söyleme dürtüsü olabilir, işte aldatma dürtüsü olabilir ya da işte ihanetler, işte daha çok kadınlara yönelik işte taciz gibi şeyler çok fazla medyada karşımıza çıkabilir maalesef ve gerçek hayatta maruz da kalabilirsiniz. O yüzden bu süreçte kendinizi korumakta ve çevrenin farkında olmanızda gerçekten yarar olacak. Şimdi Mars ve Uranüs'ün de sert bir açısı var buradaki etkide, ay tutulmasında. Mars zaten savaş vermekle ilgili, Uranüs de bize orada bir kısıtlama, bir sıkıştırma yaratacak. Yani gerçekten bunaltıcı bir süreç yaşanabilir. Bu süreçte işte dua etmek, yardımlaşmak, işte yardıma muhtaç insanlara yardım etmek, işte hayvanlarla ilgilenmek gibi bize böyle iyi gelen, kendi içimizi dinleyebildiğimiz işlerle uğraşmak çok önemli. O yüzden iyilik yapmakta fayda var, ne kadar kötü etkileri olsa da. Burada şimdi Boğa ve Akrep hattındaki ilk tutulma olacak. Aslında biz tutulmalar dönemine giriyoruz. Önümüzdeki 2022 ve 2023 yıllarında tutulmalar meydana gelecek. Bu Boğa ve Akrep hattındaki ilk tutulma yaşanacak Boğa burcundaki. Bu ne demek oluyor? Aslında etkisi böyle gümbür gümbür gelecek diyebiliriz burada. Bireysel ve toplumsal olaylar yaşatacak bize. İşte bu suikastler meydana gelebilir. Bazı liderlerin ölümlerine şahit olabiliriz. Yani bu hastalıktan dolayı da bir ölüm olabilir. Ani şok edici bir ölüm. Şiddet olayları çok fazla gündeme gelecek. Burada Mars'ın da etkisi olduğu için işte yangınlar olabilir, işte bilerek çıkartılan yangınlar olabilir. Medyada bu tarz olaylara bir süre böyle eşlik edeceğiz diyebilirim. Şimdi burada haksız yere zulmedilen bir kadını anlattığı için burada Algol mitolojik olarak Medusa ile ilişkilendiriliyor. Hak, hukuk, adalet, işte dava gibi konularda gecikmeler ve sıkıntılar yaşanabilir. Kadınların haksızlığa uğradığını görebiliriz bu süreçte. Zaten biz ülkecek alışkınız tabii bu durumlara ama umarım bir şeyler düzeltilir. Bu süreçte kadınların ayağa kalktığını, yani ayaklandığını göreceğiz hep birlikte. Artık susmayacağız fakat karşı taraftan da tam anlamıyla bir verim alınamayabilir. Yani burada haksızlıklar yaratılabilir maalesef. Şimdi cinsel taciz ve şiddet, özellikle idamlar gündeme gelebilir. Belli başlı ülkelerde idamla ilgili konularda şaşırtıcı haberler alınabilir.
O yüzden artık duyduğumuz hiçbir şey aslında şaşırmayacağız önümüzdeki 3 yıllık süreçte. Yani eski dönemin bitip yeni bir dönemin başladığına işaret bu Boğa burcundaki ay tutulması. Burada sağlıkta boyun ve boğaz bölgesi dedik zaten, muhakkak ki dikkat edilmesi gerekiyor. İşte ılık şeyler tüketmeye çalışın. İşte çalışıp üretmeden buradaki ay tutulması karşılık vermeyecektir. Yani emeğinizin karşılığını alacaksınız fakat biraz zorlanarak alabilirsiniz. Mutlaka verecektir, geciktirici olsa da. Şans burada biraz yavaş çalışıyor aslına bakarsanız ay tutulması etkisinde. Şansınızı kendiniz yaratacaksınız. Yani çok çalışıp emek vermeniz lazım. Bir davanız varsa, işte bir mücadeleniz varsa o konunun peşine düşmeniz gerekiyor. Burada Boğa burcundaki ay tutulması tam olarak bundan bahsediyor aslında. 27 derecede gerçekleşecek bu. Şimdi 27 derecede zaten sıkıntılı astrolojik olarak burada sıkıntılar verecektir. O yüzden ben meditasyon yapmanızı, işte dua etmenizi, işte doğada, sakin yerlerde vakit geçirmenizi ve dürtüsel yaklaşmamanızı, böyle kararlarınızı sakince vererek bu süreci böyle en minimum şekilde atlatabilirsiniz. Bu tutulmanın bütünün hayrına olmasını diliyorum. Umarım herkes minimum etkiyle bu tutulmadan sıyrılır. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.